Evet dostlar, merhaba. Hoş geldiniz kanalıma. Yucel Olmezkaya ben. F5 Yücel İngiltere'den sizlere bugün yine farklı bir yerden sesleniyorum. Evet, gördüğünüz gibi saçlarımı zaten son canlı yayınlarda görmüştünüz. Biraz değişiklik yaptım. Ama tabii rengi daha tam bitmediği için bugün evde kendim bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu da burada gördüğünüz gibi Schwarzkopf'un açıcısını kullanacağım ve saçımı burada biraz daha açmayı düşünüyorum. Açtıktan sonra şu kullandığım Fuchs marka var. Fuchs markanın Blonde tonerini saçıma burada uygulayacağım. Evet, bakalım bu video nasıl olacak, güzel olacak mı, saçımın rengi nasıl olacak hiç bilmiyorum. Artık hep beraber göreceğiz. Evet, buyurun paketimizi açalım ve bunu nasıl saçımıza uyguluyoruz size gösterelim. Evet, paketimizi burada açalım. İçinden neler çıkıyor bir görelim. Bunu her marketten alabiliyorsunuz. Yani Türkiye'de de mutlaka veya Avrupa'da hangi marketlere giderseniz mutlaka vardır. Her zaman güvenlik şeyini yapmanızı, takip etmenizi tavsiye ederim. Çünkü sonuçta bir kimyasal olayı bu saça sürülen. Şimdi paketimizden neler çıkıyor? Bir tane şimdi gözlükleri takmam lazım. Bir dakika dur. Ah, şu gözler var ya, gözler. İşte gözler. Şimdi burada vurduktan sonra, yani color treatment dediğimiz, önce bunu saça, yani doneleri almak için bunu başımızı, saçımıza sürüyoruz. Yap bitirdikten sonra bu oksidanımız, bununla birlikte bunu karıştıracağız ve içine bunu sıkacağız. Sıkıyoruz ve çalkalıyoruz. Ve bu çalkalama yaklaşık birkaç dakika sürecek. Şimdi şöyle bir o kapağı açmazsak olmaz tabi. Şimdi şuradan yavaş yavaş bunları böyle şimdi tarağımızla iyice yedireceğiz.
Contando, rezando que seas lo que ando buscando.
Evet, bununla şimdi saracağız.
Bu sıcak tutacak. İşlemi hızlandırmak için. Aynen şu şekilde. Yuu! <laughs> Evet, biraz sonra görüşürüz. Evet dostlar. Yaklaşık bir 20 dakika geçti. Şimdi görüyorsunuz güzelce saç açıldı. Bayağı açıldı yani. Şimdi bunu yıkayacağız. Evet, gördüğünüz gibi şu an bunu da koyduk mu? Bu da yaklaşık bir 10 dakika kalacak. Evet, biraz sonra görüşürüz. Evet, şimdi Moroccan Oil, şu gördüğünüz pembe şampuanı kullanıyorum. Ve ondan sonra bunu hemen şimdi yıkayacağız. Evet dostlar, buyurun, saçımız bu şekilde güzelce açıldı ve blonde dediğimiz şu fudge toneriyle, geçici tonerle saçımızı güzelce sarı yaptık. Şimdi saç kuruyunca hafif bir wax'la çok daha güzel olacak ve bu saç şimdi uzamaya başlayınca alttan kendi doğal saçım çıkacak. O koyuluk kontrastı yakalayacağız. Tıraş olduktan sonra harika bir sonuç elde etmiş olacağız. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. F5 Yücel. İngiltere'den saygılar, selamlar. Hoşça kalın.